Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoya daha karşınızdayım. Arkadaşlar bu çok farklı bir video olacak. Kızım yanıma geldi. Baba dedi cigkofte challenge yapalım dedi. YouTube kanalına ekle dedi. Ben de kırmadım onu. Hadi yapalım dedim. Burada 4 kilo çiğ köfte var. Tabii ki hepsini <laughs> yiyemeyeceğiz. Az bir şey anca yiyebiliriz. Uno kartlarıyla cigkofte challenge yapacağız. Şimdi ben bu kartların anlamını tam olarak bilmiyorum. Kızım çekecek, anlamlarını söyleyecek. Ona göre yarışacağız. Kartları buraya koyalım. Uno kartlarını. Kim başlasın? Birer bardakta ayran içme hakkımız var. Kim başlasın? Şöyle topuz mu kılıç mı yapalım? Kim kaybederse o başlasın.
Bu.
Aha.
Hadi
İşte taş makas. Hadi.
Bir.
Aa, ben başlıyorum.
3.
Uuu, 3 tane. 3 tane göster. 3 tane yemesi lazım. Ayran da içebilirsin yani. Nasıl, güzel mi tadı? Acı mı? Çok mu acı, az mı acı?
Biraz. Şimdi biraz.
İlk çektiğinde 3 tane geldi. Şansın yokmuş.
Oh.
<laughs> Benim de canım yemek istiyor bu arada da yiyemiyorum. 3 tane geldi sana.
Çok.
<laughs> İkinci de bitti. Bravo. Ver ben içeyim. Bana kaç tane gelir acaba? <laughs> Neyse sen onu yerken üçüncüyü yiyorsun. Ben çekeyim bakayım bana ne gelecek. <laughs> Ya canım acayip yemek istiyor ya. Bir tane keyiften yiyeyim bari ya. Şey geldi, pas geldi bana.
Ah, Yapamıyorum ya.
Bak geldi ya. Bu arada çok güzel olmuş ya.
Benim sıram.
Senin sıran. <laughs> İki tane. <laughs> Göster. İki tane. Çok şanslısın ha. Bravo. Hakikaten acıymış. Nasıl yedin 3 taneyi? Felaket.
Dur. 3 tane yedim. 5 tane yedim şimdi. 5 tane 5.
5 tane yemiş olacağım. Şimdi dördüncü yiyorum.
Ay.
Hadi benim de canım yemek istiyor.
Benim. <laughs> Yanıyorum.
Yanıyor mu? Oo, götür. Bak daha çok var ha. Uuu. Neyse sen onu yerken ben de çekeyim. Çekeyim mi? İzin veriyor musun? Çekiyorum. Oo, bir tane.
Niye bir tane?
Ben ne bileyim, geldi işte. İstersen senin yerine bir daha ben çekebilirim sonra. Bir kere, bir seferliğine. İstiyor musun? Benim canım da yemek istiyor ama hep sen yiyorsun.
Hayır.
Gözlerinden yaş geldi. Tamam, senin yerine bir kere ben çekeceğim. Şaban diyor ya, bu benim yerime, bu senin yerine.
Oh.
Hakikaten acıymış ha. Yani bunu senin yerine çekiyorum. Hadi bakayım. Hop, iki tane. Fatma'nın yerine iki tane ben yiyeceğim şimdi.
Uy.
Ama güzelmiş tabii.
Ama çok acı.
Acı. Ekstra acı ama. Yarışma için özel. Normal acılıdan daha acı. Sıcakladım.
Ben de acı.
Şimdi kendi yerime çekeceğim.
Ben su içeceğim.
Su içemezsin. O sadece onu.
Şimdi kendi yerime çekiyorum. Hı. Oh yeah! 3 tane. 3 tane kendi şeyime 3 tane yiyeceğim. Sen kazanabilirsin. 3 tane yiyince belki pes ederim. Ne düşünüyorsun? Eğer 3 tane yiyip pes edebilirim belki.
Ben pes etmedim.
Ben pes edersem sen kazanırsın.
Aa.
Abi mi? Birinciyi yedim. Bu ikinci. Bir limon da olsaydı. Limon sıkak ya. Oradan bir limon böyle kuru kuru zor gidiyor. Evet, limonumuzu da aldık. Yemesi daha rahat olsun diye. Şimdi ben üçüncü limonlu yiyeceğim. Limonlu daha güzel oluyormuş, söyleyeyim sana. Tavsiye ederim. Gerçekten.
Ben de
Şimdi sıra sende.
Bir.
Şanslısın. Sık sık limonu güzelce sık. Oo. Daha az acı geliyor.
Aynen. Bence daha çok.
Nasıl güzel? Limonlu daha mı iyi, limonsuz mu daha iyi?
Limonlu.
Limonlu daha iyi. Şimdi sıra bende. Kartı çekiyorum. Hop. Pas geldi.
3.
<laughs> 3 tane yiyeceğim. Sana derken hep bana gelmeye başladı ya. Arkadaş ya. Vay arkadaş ya. Sıkayım. 3 tane. Yanıyor.
Hayatımda hiç bu kadar çok yememiştim.
Aa, ne yalan söyleyeyim. Ben de bu kadar yemedim herhalde.
Benim şimdi.
Dur bekle. İkinci yiyorum daha.
3 gelirse hemen
Yaktı yaktı. Hadi çek.
3 gelirse oynamam.
Sen hile yapıyorsun ya. Hile mi yapıyorsun ya?
Sen sıra.
Bas geldi. Şimdi sıra bende.
2.
2. Acayip bir hararet yükseldi bende. Felaket. Çek.
1.
Ne oldu? Ufakları seçiyor. Uyanığa bak. <laughs> İçinden ufakları seçiyor ha. Hadi çabuk ye. Şimdi sıra bende. Çekeyim. 1. Sıra sende.
3 gelirse oynama.
Ben bilmem.
2 kere.
2 kere kart çekecek. Hapı yuttun. Ben kazandım. Galiba.
2 kere.
Çek bakayım. De. Ha, hadi.
Önce ben bakıyorum. Hayır, pes ediyorum sonra.
Bakayım bakayım bakayım. Oo, 3 kere bir de. Hadi şunu bir ye. 3 kereyi bir ye. Yok, pes mi ediyorsun?
Evet. Hadi bay bay.
Yok, olmaz öyle. Peki kameraya ben de bu yarışmayı kaybettiğimi kabul ediyorum, pes ediyorum de. Hadi bakayım. Yapmayayım. Kaybettin. Hadi. Bende şey yok. Ya da ye.
Tamam, pes.
Tamam söyle.
Ne diyeceğim?
Kaybettiğimi kabul ediyorum, pes ediyorum. Oraya bakarak.
Kaybettiğimi pes ediyorum buraya.
Kaybettiğimi kabul ediyorum.
<laughs> Kaybettiğimi kabul ediyorum.
Kaybettiğimi kabul ediyorum, pes ediyorum.
Kaybettiğimi kabul ediyorum, pes ediyorum.
Tamam. Biraz Türkçe zayıf olduğundan böyle oluyor. Gel bir öpeyim gel.
Evet arkadaşlar, bu yarışmamız da böyle sonuçlandı. Galiba bir yarım kilo falan anca yedik. Güzeldi ama değil mi? Evet, bence de güzeldi. Bir sonraki videomda buluşuncaya kadar hoşça kalın.
Arkadaşlar, kanalımın adı BECERI TV. BECERI TV kanalımı ziyaret edip yüzlerce faydalı videolarımı izleyebilirsiniz. Videolarımı beğendiyseniz videolarımı beğenmeyi ama mutlaka mutlaka kanalıma abone olmayı unutmayın. Gelecekteki videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız sağ taraftaki zil butonuna tıklayıp gelecekteki videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Kanalıma destek olmak için ve sevdiğiniz insanların faydalanabilmesi için kendi sosyal sitelerinizde videolarımı paylaşın.